Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Luna Park'taki ikinci videomla karşı karşıyayız. Şu kutudan bir silah çıkarsa S K S güzel. Normalde buradan M yirmi dört Kar doksan sekiz falan veriyor. Direkt ölüyorsunuz yani. Şu silahsızları vuralım. Hadi bakalım. Bunlar şimdi silah arayışında. Onu yakalayamadım ama. Abi bayağı kalabalık. Şöyle bir M dört falan verseydi keşke. Yani S K S de iyidir ama. Aldık. Yarısı zaten aşağı indi bunların. Bunu da yakaladım. Daha var mı? Açıkta adam görürsek. Bitiriyorum bunu. Uuu, Uzi bulmuş. İyi ki bitirmişim. Çok iyi oldu. Önde bir S K S'li daha var. Lan kilimi çalmaya çalışıyor. Var mı daha? O taraflardan bir ses daha duydum. D P'si var. Uy iyi. dört kill mi? O kadar millete vurdum, dört kill mi? D P'ye geçelim de bari. Aa, baygın. Çaldık. Ev tarafına mı indiler yoksa? Yakaladım seni de. Yok mu daha fazla? O kadar insan gelmişti buraya. Cana bak. Öldürüyordu. Dur, sağlık çantasını basalım. Biraz da sakinleyelim. S on iki K. yedi kill güzel. Fena değil abi. Evet, bu kutuyu açmışlar. Onun dışında şu ileride botlar var. Hemen onları da vuralım ki kill sağlasın bize. Tamam, birbirlerinize vurmayın. Aldık. Öl artık. Diğeri de o ileride. Tamam, onu çalmazlar ya. Gözükmüyor da. Yok tamam, çalmazlar. O kadar da uğraşmaya gerek yok. Mermi bitti zaten. Bir misafirimiz daha var. Oğlum sen nereden çıktın? iki saat pusuyordu kesin bu aşağıda. Ya bir de loot yaparken şöyle yanlışlıkla yükseltmeye basabiliyorsunuz emülatörde. Evet, artık gitme vakti geldi. Uçalım bakalım. Yine oyun alanında değilmişiz. Bize rota gözüktü. Direkt Pochinki'ye gideceğiz. Zaten bu tarafa atlamayanlar Pochinki'ye gitmiştir. Luna Park'ı temizlediğimizi düşünüyorum. Daha kimse yok orada. Burası da boş gibi duruyor ya. O kadar uçtuk uçtuk ama İnşallah beklentimizi karşılar. Bir iki takım olsaydı böyle. Yo, adamlar eve girmemiş ya, baksana. Kapılar kapalı duruyor. Ayak sesi duydum. Bu adam gelmiş. Tek başına mısın?
Aldım seni. Adam tek başınaymış ya. Pochinki dolu olması lazım arkadaşlar. Haksız mıyım? Bir daha var. Canı az. Bu da tek. Luna Park'tan uça uça Pochinki'ye mi geliyorsunuz artık tek başınıza? <laughs> Kaçmaya çalışıyor bir de. Ver yedi altmış ikileri. Ha bir de şu yeni keskin nişancı tüfeği gelmiş de. Onu hiç kullanmak nasip olmadı. Şimdi zaten kullanamam. Ama ilerleyen zamanlarda bulursam kullanırım bu oyun içerisinde. Orada adam mı yatıyor? Yılana bak. Ben bunu nasıl gördüm? Adam orada yatmış. Direkt de tarlanın ön tarafında. Oy oy oy. Geç ağaca. Cam bas bas. Açıkta yakalandık. Ya bunlar var ya direkt takımca pusuyor ya. Bekle alacağım seni. Ne çektim sizden? Açıkta şu ağaç olmasa ölüyordum ben ha. M dördü var. Belliydi zaten ateş etmesinden. Burada bir kapışma oluyor. Botu vurdu birisi. Buradan geçelim. Ön... Oğlum içeri giremiyorum. Açıktan gideceğim. Bak öldü diye bıraktım ha. Heh sonunda. Aa özellik özellik attılar. Oo, burada bunlar. Adamlar nasıl rushlıyor? Biri arabayla gelmiş. Zaten yerim gözüküyor, panikledim. on dokuz kill fena değil. Güzel. Bak bu üçlü takım olması çok iyi oldu. Yoksa adam bulamayacaktık. Bak adamdaki şu keskin nişancıyı alacağım ya. dört x'im nerede? dört x'im gitti. Şimdi görünüşüne bakacaksanız zaten bildiğiniz Kar doksan sekiz. Hatta onun gibi sıkıyor. Bot gelmiş. Hoş gelmiş. Dürbün var mı sende acaba? Yok. dört x ile oynayabilir miyim ben bu sniper'la bilmiyorum. Birkaç kez elime aldım da çok kullanma fırsatım olmadı. Ya bildiğiniz Kar doksan sekiz. Şimdilik deneyim çünkü adam yok etrafta. Ama adam görürsem bu sniper'la vurmaya çalışacağım cidden. Bize deniyorlar. Çok güzel. Ses duyduğuma sevindim şu an. yirmi birinci kill geliyor. Tabii bir aksilik olmazsa. Buradan denedi. Gördüm gördüm. Oo çok yanlış geldik.
Abi gidiyorduk ha. Siz siz olun, böyle saçma rushlamayın. Çok kötü bir şekilde rushladım. Buggy bildiğiniz uçtu. Ne var bunda? Bunda M yirmi dört var da tabi almayacağız. Bu silahı da kullanamıyoruz abi. Aldık elimize. Ama merak etmeyin, deneyeceğim. Ki adam görebilirsek. Bir oyun alanına gidebilseydik. Baksanıza deniz tarafına verecek galiba. Araba var. Abicim hepsi mi böyle? Yine ölümden döndük. Canımı çok az bırakıp gidiyorlar. M yedi yüz altmış ikisi vardı bunun değil mi? Öyle bir denedi ki. O yeleğimizi yeniledik. Geriye kalan son üç kişiyi de alırsam tertemiz yirmi beş kilo olacak. Alanı inşallah denize vermez. Oyun alanı da çok saçma. Gerçi denize verme ihtimali yok ama bunu her ne kadar almış olsalar bile kesin almışlardır. Gideyim. Eğer yakında adam varsa. Temiz duruyor. Almamışlar. A V M var. Harbi sniper'ı kullanamadan bıraktım. A V M'yi aldım çünkü A V M. Almasak ayıp olacak biliyorsunuz ama o sniper'ı ben kullanacağım, merak etmeyin ilerleyen videolarda. M yirmi dört Kar doksan sekiz gibi ama biraz daha Kar doksan sekize çok benzerliği var. Son gaz devam edelim. Yine önümüze drop atıyor. Şu son üç kişi inşallah takımdır da. Yani direkt yirmi beş kill yapabiliriz. Etrafta yok gibiler. Çıkın ortaya. Bak ben meydanda son gaz geziyorum. Bu drop'a da gideceğim. A U G var. A U G'u da alalım. Valla drop drop geziyoruz da gelmiyorlar ki. Hani bir yerde pusuyor olsam tamam da açıkta geziyorum. İnsan bir ateş eder ya. Yılanlıyorlar mı acaba? Baksanıza alanın ortasındayım. Full son gaz. Al işte. Oyun alanına gitti biri. Diğeri de gitti. Oo çok güzel. Tam da yirmi beş kill diyorduk. Alana öldü. Bunlar bottu büyük ihtimalle. Birebir kaldık. Tamam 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 gördüm. D P'si var. Pusuyormuş işte. Daha ne bekliyoruz ki? Özelliği yolladım. Şimdi hile özelliğimiz, ardından bomba da. Vuramadık. Abi bak vurmasam bombaya patlardı belki. yirmi üç kill, iki bin sekiz yüz elli altılık bir hasar. iki saat adamları arayıp durdum maalesef. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.